Senaryoyu okudun mu?
Baktım.
Adamı anladın mı bari?
Sıradan bir adam işte, ne olacak?
Sıradan biriymiş. Neden okumadın senaryoyu?
Okudum diyorum ya.
Hayır, baktım dedin. Neden okumadın ha, neden? 2 senedir bana bir rol bul diye kafamın etini yemedin mi sen? Sana iş buluyoruz, seni kabul ettiriyoruz. Sen senaryonun yüzüne bakmıyorsun. Derdin ne senin ha? Buna bile cevap vermiyorsun. Derdin ne senin? Konuşsana be adam, derdin şişelerin arkasına saklanmak mı? Bir şey söyle.
Abi yeter be, yeter artık. Ben senin kölen miyim?
Kölemsin. İtirazın mı var? Evet. Evet, sen şu anda benim kölemsin. Filmin boyunca benim bir oyuncumsun ve kölemsin.
Oynamıyorum. İstifa ediyorum. İndir beni arabadan, istifa ediyorum. Oynamıyorum, istemiyorum. Hadi.
Sıkıysa in arabadan göreyim seni. Hadi in. Ezerim ulan seni. Kimse parçanı bile bulamaz, anladın mı?
Tamam.
Köpeklere yem olursun. Allah'ın cezası. Şimdi beni iyi dinle. Arkadaşımsın, dostumsun. Sana iş bulmaya, seni çalıştırmaya mecburum, anladın mı? Evet, mecburum. Arkadaşlık, dostluk bunu gerektirir. Yoksa nasıl arkadaş oluruz? İyi bir aktördün, disiplinsizlik yapa yapa sonunda kötü bir aktör oldun. Çalışmaktan sıkıldın. Çalışmayan aktör iyi aktör değildir. Sonra sıradan aktör oldun, en sonunda da alkolik bir aktör. Senin o kahrolası şişelerin içinde kaybolmanı istemiyorum, anladın mı? Onun için bu filmde oynayacaksın, çalışacaksın. Hem de çok ciddi çalışacaksın. Tekrar iyi bir aktör olacaksın, anladın mı? Anladın mı dedim?
Evet, anladım.
Güzel. Evet. Al şu senaryoyu okumaya başla. Ahmet rolünü iyi kavra. Adam sakin ama içinde fırtınalar kopan biri. Hadi başla.
Bir şey içelim mi?
Olur. İleride bir benzin istasyonunda duracağız. Ne istersen içersin orada.
İyi olur. Bir de yolluk alalım.
İçki yok. Çalışırken içmeyeceksin, anladın mı?
Üf, çalışırken içilmez de ne zaman içilir?
Hiçbir zaman. Film bitinceye kadar içki yasak. Bunu kafana iyice sok.
Emredersin patron. İçki yasakmış.
Beğendin mi?
Fena değil.
Bu da bir şey.
Neden Antalya'ya gidiyoruz?
Orada güzel bir mekan buldum. Filmin tümünü orada çekeceğim.
Köy gibi bir yer mi?
Hı, hayır.
Güzel mi?
Güzel.
Neresi?
Hay Allah'ım sen bilirsin ya. Naturland, tamam mı?
Ne bozuluyorsun ya? İyi tamam. Naturland mi dedin?
Beğendin mi?
Güzele benziyor.
Yürü. Merhaba, ben Erdal Uz, film ekibindenim.
Hoş geldiniz Erdal Bey.
Hoş bulduk. Bizim ekip geldi mi?
Evet, bir saat önce geldiler, odalarındalar.
Teşekkür ederim. Ben de odama çıkmak istiyorum o zaman.
Tabii, hemen efendim. Buyurun.
Teşekkür ederim.
İyi istirahatler.
Hadi gel.
Tamam.
İyi istirahatler.
Teşekkür ederim.
İyi günler.
İyi günler.
Akın gelsene içeri.
Tamam da benim odam nerede?
Gel içeri, senin odan filan yok, beraber kalacağız.
Beraber mi kalacağız? Olur mu öyle şey ya?
Olur, ben öyle istedim. Fazla odaları yokmuş, ne yapalım yani?
Bu kadar büyük otelde benim için bir oda yok mu?
Oğlum şimdi yaz sezonu, otel dolu, ne yapalım yani? İtiraz etme, odaları yokmuş.
Lanet olsun böyle işe! Lanet olsun! Nereden senden iş istedim ya? Kafama edeyim! Kafama edeyim! Lanet olsun!
Merhaba Erdal Bey.
Aa Önder, girsene içeri.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, gel.
Yolculuğunuz nasıl geçti?
İyi iyi. Seni Akın Bey'le tanıştırayım.
Merhaba Akın Bey, hoş geldiniz. Ben Önder, Prodüksiyon Müdürü. Nasılsınız?
Sağ olun, teşekkür ederim. Sağ olun, sağ olun.
Ekip yerleşti mi?
Yerleşti Erdal Bey.
Güzel, akşam yemeğinde görüşürüz.
Oldu, görüşürüz.
Tamam mı? Hadi. Akın, toparlan artık. Merhaba Nur. Hı?
<laughs> Merhaba Erdal, nasılsın?
Sağ ol, iyiyim. Seni Akın'la tanıştırayım. Akın Sert.
Nasılsınız Akın Bey? Ben Nur Kaya.
Nur Hanım filmimizin baş kadın oyuncusudur.
Merhabalar. Çok memnun oldum Nur Hanım.
Ben de.
Afiyet olsun çocuklar, nasılsınız? Mehmet, nasılsın?
Sağ olun hocam, iyiyim. Bir yaramazlık yok.
İyi.
Yolculuk nasıldı?
Hı? İyi, biraz yoruldum o kadar. Teşekkür ederim.
Yarın çekim var mı?
Evet Nur, var.
Öyle mi? O zaman bu akşam erken yatayım.
İyi olur, dinlenirsin. Arzu, yemekten sonra yarınki çekim için toplanalım, tamam mı?
Peki Erdal Bey. Akın Bey nasılsınız? Kendinizi nasıl hissediyorsunuz?
Biraz heyecanlıyım galiba. Burada kendimi uzaya gitmiş gibi hissediyorum.
Doğru, haklısınız.